Herkese merhabalar arkadaşlar, merhabalar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Söz verdiğim gibi Costco'ya geldim arkadaşlar. Son zamanlarda özellikle Türk medyasında haberler atıyorsunuz bana. Amerika'da enflasyon var, raflar bomboş, Amerika'ya vizemiz çıktı, gelecek. Ne oldu abi, Amerika bitti mi, bitik mi? Pahalı mı oldu her şey? Tavuk fiyatları, et fiyatları ne dediniz? Dedim hadi gelelim bir çekelim mi arkadaşlar? Costco'dayız şu anda. İçeri giriyoruz. Costco'yu bilmeyenler kanalımda var videosu. Girin izleyin. Geçen seneki fiyatları görebileceksiniz ve karşılaştırabileceksiniz aslında. Girelim bakalım Costco'ya. Costco altmış ile yüz yirmi dolar arası bir aylık membership. Yıllık, sorry, yıllık membership var. altmış ile yüz yirmi dolar arası. Artık business'sanız yüz yirmi alırsınız. yüz yirmi verirsiniz. Diğer türlü altmış verirsiniz ve içeri girebilirsiniz. Üyelik ister. Şimdi hadi içeriye girelim bakalım ve fiyatları sizlere çekeyim. İçeri girince sizleri ilk önce elektronik eşyalar karşılıyorlar. Kanalda elektronik eşyalar var. Geçen seneki fiyatları bu seneki fiyatlarla karşılaştırabileceksiniz. Ondan sonra girişimizde böyle böyle büyük büyük en çok tercih edilen ürünler sizi karşılıyor arkadaşlar. Haydi başlayalım, fiyatları göstereyim sizlere. Ama öncesinde lütfen girin bir kanala üye olun arkadaşlar. Bir like atın, bir beğeni atın. Arkadaşlarınızla paylaşırsanız kanalı çok çok memnun olurum. on bir bine adım kaldı. Sizler için geliyorum ve bunları çekiyorum ki karşılaştırın, fiyatları görün. Amerika'da enflasyon var mı? Raflar boş mu? Serimize başladık. Şimdi Beats var arkadaşlar burada. yüz yirmi dokuz nokta doksan dokuz birim. Amerika'da New Jersey'de şu anda on beş ile on yedi dolar arası maaşlar arttı. Evet, para değer kaybediyor. Bazı şeylerin üstüne atıyorlar ama çok fark ediyor mu? Onu hep beraber göreceğiz, konuşacağız. Şimdi çikolatalar var. Her şeyin fiyatını çekemeyeceğim. Bölüm bölüm gelip çekerim tabii burada da. Her şeyin fiyatını çekemeyeceğim sizlere. Kısa kısa böyle geçeceğiz, göstereceğiz. Hadi gelin hızlı bir şekilde elektroniği bir gezelim sizle beraber. İlerliyorum. Böyle hızlı bir şekilde geçen sene çünkü çekmiştim. Bu sene de görün ki fiyatları karşılaştırın. Var mı değişiklik, yok mu? Şu gördüğünüz televizyon bin üç yüz doksan dokuz dolar arkadaşlar. L G seksen dokuz inç. Şu gördüğünüz. Veyahut da Sony var. iki bin yedi yüz doksan dokuz birim, dört K'dır, seksen beş. Yani veyahut da Samsung var yine Q altı seksen iki inçmiş, bin altı yüz doksan dokuz birim. Böyle. Yine Samsung'umuz var bin altı yüz kırk dokuz dolar. Ee, yetmiş beş inçtir bu da arkadaşlar. İndirimde olanlar var. bin dört yüz doksan dokuz dolara Samsung yetmiş beş inçi sizlere veriyor Costco arkadaşlar. Yani isterseniz küçük alabilirsiniz ofisinize vesaire, bin doksan dokuz dolara L G kırk sekiz inç alabilirsiniz. Birim olarak düşünün arkadaşlar bunu. Herkes burada Amerika'da dolar olarak, e, ödeniyor. Dolar harcıyor. O yüzden öyle düşünün lütfen. Samsung'un on iki nokta dört inç tableti var. Tab S yedisi var. beş yüz doksan dokuz arkadaşlar şu gördüğünüz tablet.
GoPro'muz var. GoPro. GoPro'nun fiyatı Hero dokuz Black üç yüz otuz dokuz birim dolares. Şu gördüğünüz GoPro'lar arkadaşlar dokuz Hero. Lütfen sizin olduğunuz bölgedeki fiyatları da yazın yorumlara, tartışalım. Ben asla ve asla lütfen bunun altını çiziyorum. Başka ülkeleri kötülemiyorum. İşte İngiltere kötüdür, Türkiye kötüdür demiyorum. Ben fiyatları karşılaştırın, yorumlara konuşalım. Instagram'dan konuşalım diyorum sadece arkadaşlar. Bulunduğunuz bölgede fiyatlardan hoşnut değilseniz Amerika'daki fiyatları görürsünüz. Kalacağınız ülkeyi karar verirsiniz. Ona göre yani ben gezerken sizlere fiyatları gösteriyorum. Karşılaştırma yapın, görün. Microsoft Surface Pro sekiz bin üç yüz kırk dokuz. Böyle fiyatları durdurup görebilirsiniz. Çok merak ediyorsunuz. Etleri de gidip çekeceğim şimdi. Yılbaşı geliyor, o yüzden yılbaşı dekorları çıktı. Tabii ki Nefise de yılbaşı alışverişi için dekor bölümüne girişini yaptı. Bugün biraz kalabalık olabilir çünkü tatildir bugün Amerika'da. Perşembe günü tatil olduğu için bayramları vardır. Askerlere anma günü gibi bir şey. O yüzden birçok yer okullarda tatil olduğu için biraz kalabalık güne denk geldik ama idare edin. İnşallah etleri bulacağız. Raflar inşallah boş olmayacak. <laughs> Hadi gidelim. Bakın abur cubura bakın. Abur cubura bakın. Bu gördüğünüz kocaman kocaman kaldıramıyorum da. Hep içi çikolata, Snickers vesaire var. on altı nokta doksan dokuz, on yedi birim. Raflarımız gördüğünüz gibi dolu dolu çikolata, her şey var. Şu gördüğünüz şekilde veriyor. otuz tane varmış içinde. on dokuz nokta doksan dokuz birim arkadaşlar. Hershey çikolataya bayılırım ben. Severim. Özellikle dark çikolatayı severim. Hershey yirmi üç nokta yetmiş dokuz, otuz altı tane varmış içinde. Kocaman kocaman. Bunlar çok güzeldir. Biz alırız. Kahvenin yanında falan böyle birkaç tane atarsınız ağzınıza. on iki kırk dokuzdur bu arkadaşlar bu. Kocaman çikolata. Sakızlarımız var. on iki doksan dokuz şu şekilde yirmi tane varmış içinde. Bu markayı bilenler bilir. Variety Pack değişik değişik içinde var. dokuz doksan dokuza on beş tane böyle şu şekilde verir size, bir on beş tane paket verir on dolara. Düşünebilirsiniz yani. Birim olarak bakın arkadaşlar, birim olarak doksan tane bundan verir size. İçinde meyveli meyveli böyle şeyler var. Şekerler mekerler on bir doksan dokuz birim. Fiyatları böyle yavaş yavaş geçerim. Görün diye arkadaşlar. M and M's var. M and M's'in fiyatı ne derseniz on iki doksan dokuz. Kocaman şey. Al bir saat çalış. Koca M and M's al. Kaç ay artık bilmem. Bak fıstıklısı da var. Anladın? Bizim orada ne kadar pahalıdır bunlar ya. Ne kadar pahalı düşünün.
Düşünün arkadaşlar. Hadi ilerleyelim, biraz et bölümüne gidelim. En merak edilen konu et bölümü. Donlar da var, her şey de var arkadaşlar burada. Kıyafetler de var ama hepsini bir videoya sığdıramam. İsterseniz yorumlara yazın. Abi git şu montları da çek. Bak Andrew Mark var. Mont kırk dolar. Kızlar için, bayanlar için. Erkekler de var, bayanlar da var. Eldivenler de var ama hepsinin fiyatlarını isterseniz gelir çekerim sizlere. Şimdi ben et bölümüne doğru gidiyorum. Limon arkadaşlar. Şu gördüğünüz limon beş L B S'ymiş. altı nokta doksan dokuz kocaman limon. Costco'da her şey ailelere özel. Kocaman kocaman. Gördüğünüz gibi bakın Granny Apple'ları var. Elmaları. dokuz nokta doksan dokuz, beş nokta beş L B S'ymiş. Şu kadar elma. Biz organik, e, şey alırız buradan. Banana alırız arkadaşlar. bir nokta yirmi dokuzdur. Göstereyim sizlere. Kocaman banana, hem de organik bir arkadaşlar. Ha, yeşilini almaya tercih ederim. Ben yeşilini alırım. Şöyle organik alalım. Bakın. Bananaya bakın. Organik iki nokta on dokuz, sorry. iki nokta on dokuzdur. Organik istemezseniz bir nokta yirmi dokuz. Burada seçenekler artmaya başladı. Organik var, organik olmayan var. Artık siz isteriniz, keyfinize bakarsınız, bütçenize bakarsınız. Soğanlar var. beş L B S'si beş nokta kırk dokuz arkadaşlar. Şu gördüğünüz bakın kocaman kocaman soğanlar. Anladın? Sarımsak var. altı nokta altmış dokuz, iki L B S'ymiş sarımsak. Raflarımız dolu dolu. Boş raf yok. Ya dolu dolu. Bu da ekmek reyonu arkadaşlar. Dolu dolu. Gördüğünüz gibi ekmek reyonu dolu dolu. Büyük büyük hot dog mesela. Hot dog yerseniz kocaman paket beş doksan dokuza verir. Biz burada ekmeği alırız bu şekilde. Bu gördüğünüz ekmek arkadaşlar iki tanesi beş nokta altmış dokuz birim. Bakın raflar da dolu, fiyatlar da uygun. Yani şu kadar iki tane ekmeği verecekse beş altmış dokuz birimi arkadaşlar. Yani enflasyon var mı yok mu siz düşünün. Bir önceki videom kanalımda var Costco. Girin biraz geriye görün fiyatları. Aynı şekilde çektim. Karşılaştırın bakalım ne kadar arttı ne kadar artmadı. Fiyatlarımız bu. Raflarımız da dolu. Kriz yok. İnsanlar bakın yavaş yavaş alışverişini yapıyor. Ki iki hafta sonra Şükran Günü'dür. Ve rafların dolu olması, yani siz medyaya mı inanırsınız, benim çektiğime mi inanırsınız? Artık orasını düşünün. Soğuk kısmına doğru girişimizi yapıyoruz arkadaşlar. Burası da soğuk bölgesi. Donan donan buz gibi bunun içi. Bakın raflarımız dolu. Göstermek istiyorum sadece. Taze taze hepsi daha. Eski de değil yani. Taze taze. Alalım salatamızı alalım. Bu şekilde salata alırsınız. Hazır bir şekilde bir L B S'ymiş. Bakın dört nokta kırk dokuz Spring Mix diyor. Hem de organik.
dört kırk dokuza alırsınız. Merak ettiğiniz bölgeye geldik arkadaşlar. Merak ettiğiniz bölgeye geldik. Et bölümü Costco'dayız. Somonlar, raflarımız dolu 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 balıklar. Somonumuz arkadaşlar. Şu gördüğünüz somon biz her zaman alırız. Çok güzeldir. yirmi üç nokta otuz yedi arkadaşlar. Bu gördüğünüz koskocaman somon. Siz yapın hesabınızı. Yani Amerika'da nasıl ne işte çalışacaksınız? Amazon'da mı? Taksici misiniz? Uber'siniz? Doktor musunuz? Nesiniz? Ama minimum New Jersey'de on beş ile on yedi dolar artık değişiyor. E, saatlik ücretler. Tabii vergiler kesilir vesaire. Yapın hesabınızı, haftada dört yüz dolar alan bir insan rahat rahat somonunu alabilir, eve götürsün, ailece bir somon keyfi yapsın. Yani öyle düşünün. Öyle düşüneceksiniz. Gelin balıklara bakalım. Dediğim gibi ben kötülemiyorum hiçbir ülkeyi. Ben sadece alım gücünü gösteriyorum. Ben bu balıklara hayran kalırım evisen. İki tane çipuracık on üç nokta doksan sekiz arkadaşlar. Bakın. Hem de fresh'tir. Alalım. on dört otuz kilosuna göre değişiyor arkadaşlar. Hı. Kuzu. Gel kuzuya arkadaş bak. Kuzumuz fiyatı burada. yirmi iki kırk beş arkadaşlar. Avustralya'dan gelir. Bakın iki nokta seksen bir L B pound. Gördüğünüz gibi yirmi iki nokta kırk beşe bu kadar aile boyu yersiniz arkadaşlar kuzu eti. Veyahut da şu şekilde alırsınız. Mangal at gene cızır cızır on sekiz kırk dokuz şu şekilde lamb chops. Oldukça iyi. Fiyatlar da gayet iyi. Ben bir tane alıyorum. Yiyeceğim. Fiyatlar böyle arkadaşlar. Böyle alabilirsiniz. Fırına koyarsınız. Oldukça iyidir. otuz yedi nokta altmış sekiz arkadaşlar. Şu gördüğünüz bakın beş nokta otuz dokuz pound L B. Hep kuzudur bu. Hep kuzu, hep et. otuz yedi nokta altmış sekiz birim. Ya raflarımız dolu mu? Dolu. Bundan alırız. Organik hindi kıyması var arkadaşlar. on yedi nokta doksan dokuz. üç tane birden verir organik. Bu şekilde on yedi doksan dokuz birime hindi kıyması alabilirsiniz. Veyahut da organik tavuklara gelelim. Merakla bekliyordunuz. Tavuklara geldik. Chicken thighs diyor. yirmi sekiz nokta yetmiş yedi şu kocaman paket. Birim olarak bakalım. yirmi sekiz T L'ye, yirmi sekiz pound'a, yirmi sekiz euroya alabilir misiniz? Bu da organik değildir. yirmi yedi otuz üç şu gördüğünüz altılı paket arkadaşlar. Kaç poundmuş? dokuz nokta on dört L B. Ya yani ülkenizdeki birim olarak bakacaksınız. Ona göre düşüneceksiniz. Amerika'ya gidelim mi hanım diyeceksiniz. Gideceksiniz. Bakın iki tane tavuk. Organik değil, dokuz nokta yirmi iki. Şu iki tane at yeni fırına bararızdan ye. Organik de var, organik olmayan da var. Amerika o yüzden ben severim. Size fırsat verir. Anladığım seçenek verir. Bakın.
Organik değildir bu altılı yirmi üç nokta altmış iki, yedi nokta doksan L B şu gördüğünüz arkadaşlar. Yani veyahut da bacağı var sekiz nokta on altılı paket yine. Bakın sekiz nokta on sekiz detaylıca çekerim YouTube'da. Benim gibi detaylı çeken var mı bilmiyorum ama sanırım yoktur çünkü yorumlara bakacak olursak abi sen çok iyi çekiyorsun. Devam et bu şekilde, detaylı çekiyorsun, seviliyorsun abi diye yorumlar geliyor. Siz de seviliyorsunuz arkadaşlar. Bakın organik üçlü pakete düşer, anladın? Ve fiyat otuz üç nokta on iki olur. Biz organik alırız ama dediğim gibi bütçene bağlı. Bazen bütçen daha düşüktür. Yani ödemelerin var, bir şeyin var. Gidin organik alman, o da organik alın. Yani bakın otuz sekiz nokta kırk altı, bilmiyorum tam olarak fiyatlar arttı mı artmadı mı. Sizle beraber ben daha yorumlarda konuşacağız. Eski videolarıma bakacağız. Bunu ben daha önce size kaça alırdım? otuz sekiz birime üç tane organik verecek size. Yani düşünün. Fiyatlar pound'a göre, ağırlığına göre değişiyor. Da et reyonundayız arkadaşlar. Organik üçlü paket yirmi iki nokta doksan dokuz. Et reyonu dolu mu raflar? Dolu. Medya'nın dediği gibi Amerika'da kriz var, batıyorlar, aç kaldı Amerikalılar. Öyle bir durum var mı? Yok, görmüyoruz. Canlı canlı bakın. Şu şekilde üçlü eti verecek size elli yedi nokta yetmiş iki arkadaşlar. Beef ribeye. Ağırlığı da öyle. Bak kafam kadar etler. Ne kadar büyük. Veyahut da şu şekilde alırsınız. Dörtlü beef loin New York steak elli beş nokta on. Pahalı mı? Artık beraber tartışırız. Bazı insanlara ucuz, bazı insanlara pahalı gelecek. Bilmiyorum. Bütçenize göre otuz üç nokta yetmiş beş. Burada maaşlar da artmaya başladı. on beş on yedi saatli dolar arkadaşlar. Ya fiyata gel. Bu kadar et kırk iki nokta seksen beş ağırlığı da orada çekiyorum. Görün. Siz düşünün. Bunlar da içecek bölümü. Bakın bir sürü içeceğimiz var. Biz böyle alırız. Maden suyudur. on beş kırk dokuz arkadaşlar. Şu gördüğünüz. yirmi dört tane var içinde. on beş kırk dokuz birime yirmi dört tanesini alırsınız. Bakın dolu dolu. Bir tek sanırım tuvalet kağıdı yok. Yanlış hatırlamazsam, yanlış duymadıysam arkadaşlar. Orada bakarız ama aha varmış. Tuvalet kağıdı var. Sorry. O da bitmedi be kardeş. O da bitmedi. Sularımız da var. Dolu dolu. Gördüğünüz gibi. Şu gördüğünüz kocaman paket beş yetmiş dokuz arkadaşlar. Bu gördüğünüz. Ya. Tuvalet kağıdı. E var mıdır Nefise? E vardır yahu. Vardır bak. Hah geldi. Olmaz olur mu ya? Amerika. Tuvalet kağıtları. Bu arkadaşlar mutfak için yirmi iki nokta doksan dokuz. Gördüğünüz gibi mutfak napkinler arkadaşlar. Şu gördüğünüz Bounty'nindir. İçinde on iki tane var. yirmi iki nokta doksan dokuza alabilirsiniz. Ya bak Nefise de aldı tuvalet kağıdını gelir aha. Gördün mü? Ya kaç paraydı bu? Bir tane alabilirsiniz. Limit varmış. yirmi dört nokta kırk dokuz. Ya rafları gösteriyorum sizlere. Dolu dolu arkadaşlar. Dolu dolu her şey var. Bu da Mutfak kısmı, tuvaletlerde kullanacağınız ürünler diyebiliriz. on bir doksan dokuz şu gördüğünüz Clorox. Detaylıca gelip çekebilirim. Eğer çok merak ederseniz tuvalet bölümünü. Yani şimdi hangi birini çekeceğim? Çok büyük bunun içi. Böyle geçiyorum. Siz durdurun ekranı, fiyatları görün isterseniz. Ama buradaki amacım fiyatlar arttı mı? Raflarımız boş mu? Kriz var mı? Konumuz o. Bakın on altı paket Scott'un foldable napkinleri varmış. yirmi sekiz nokta doksan dokuz şu gördüğünüz paket. Veyahut da bunları kıyafetlere sıkarsınız sanırım. sekiz nokta yetmiş dokuz. Yani hanımlar daha iyi bilir. Biz çok bilmeyik ama bak on doksan dokuza sizlere bunu takarsınız. Prize de eviniz öyle istediğiniz güzel bir şekilde kokar. Ya. Bunlar da on dört doksan dokuz. Güzeldir bunlar. Bilmem sizin oralarda varsa ama tuvalette mesela sıkarsınız da kokuyu, pis kokuyu alır da güzel koku bırakır sizlere. <laughs> Ya Red Bull'cu gençler, Red Bull'cu gençler. Şu gördüğünüz Red Bull yirmi dört tanesi otuz üç nokta doksan dokuz arkadaşlar. Red Bull. Yani içmem, arada yoldaysam falan içerim ama eve de alıp öyle deli gibi içmem. Kahvemiz var. Colombia Coffee. on altı doksan dokuz arkadaşlar şu gördüğünüz. Her şey kocaman kocaman. O yüzden ben gelen arkadaşlara ailesi yoksa bile, bekarsa bile tavsiye ediyorum. Gel al arkadaş buradan, toplu toplu al. Koy evinin bir köşesine ya da buzdolabı al. Ben büyük aldım buzdolabı. İçine yerleştiririm. Bir şey olmaz etlere. Buzlu derin dondurucuda koy ye. Normal dükkana gelince daha fazla para harcarsınız. O yüzden akıllı adamın yeri var Costco'da veyahut da Sam's Club'da arkadaşlar. Ki benim takipçilerim akıllıdır. Eminim ki buraya gelip üye olurlar. on altı doksan dokuza alırsınız. Kıyafetlerinizi yıkarsınız arkadaşlar. Bilmiyorum nedir ne değil, o yüzden yavaş geçiyorum. Siz daha iyi bilirsiniz. Karşılaştırırsınız. Ya. Tabii dolaşırken sizlere böyle güzel abur cuburlara testerlık veriyorlar arkadaşlar. Bakın arkada sizlere böyle testerlık veriyorlar. Deniyorsunuz ürünleri, satıyorlar. Farklı bir pazarlama arkadaşlar. Dolaşıyoruz Costco'yu. Bunlar da abur cubur bölümü. Gördüğünüz gibi full arkadaşlar. Aynen. Full. Kocaman kocaman çipsler. Full. Raflar. Boş yok. altı altmış dokuz, beş seksen dokuz Doritos. Şu gördüğünüz Doritos beş seksen dokuz. Al ye. Ye. Gözün doysun. Ne diyeyim artık. <laughs> Ne diyeyim artık. dört doksan dokuz. Fiyatlarımız böyle organik var. altı doksan dokuz. Kocaman kocaman arkadaşlar. Burada her şey çok büyük. dört seksen dokuz.
Yani arada partilerde filan yerim ama öyle açıp da televizyon karşısında yemem. Ama yiyenler var. Amerika'da bayılırlar. altı kırk dokuz kocaman chips veyahut da Cheetos. Bunları bilirik. dört doksan dokuz şu kocaman. Alın yiyin. Bunlara buzluk kısmı, dondurmalar vesaire var. Pepsi Cola otuz altılı on bir elli dokuz. İçerseniz Sprite on dört otuz dokuz, otuz beşli. Coca-Cola on dört otuz dokuz, otuz beşli. Diyet Cola on dört otuz dokuz, otuz beşli. Var mı artıran? Ya. Yapın hesabınızı. Yumurta bölümü. Bu da buzluk dönüm bölümü. Donmuş gıdalar var. Donmuş sebzeler var. Biz yumurtaya gidiyoruz. Yumurtayı da çekeyim sizlere. Evet. Raflar gördüğünüz gibi dolu. Kriz yok. Sırada beklemedik içeri girmek için. Birbirimizin üstüne basmadık, ezmedik birbirimizi alışveriş yapmak için. Yumurtalar var. Organik var, organik olmayan var. Yumurta beyazını alırız biz. altı kırk dokuz arkadaşlar. Ve de yumurta var. Şu şekilde. Yo, yumurta beyazı kaç paraydı? Ha, sekiz altmış dokuz. Yumurta ise iki dazınmış. yirmi tane var içinde. altı kırk dokuz arkadaşlar. Bunda organik. Abi biz organik almayık. Organik istemeyik derseniz de organik olmayan verelim. üç altmış dokuz. Her bütçeye göre var. Gördüğünüz gibi yine yirmi tane üç altmış dokuz. Bembeyaz. Bakın şu şekilde. Veyahut da biz daha büyük aileyik. sekiz kırk dokuza beş düzine var. elli tane var içinde arkadaşlar. Sanırım. Ah ya. Organik meyve sularımız var. İkili Kirkland'ım var. sekiz doksan dokuz. Veyahut da Tropicana var. dört tane var içinde. on elli dokuz sıkılmış meyve suları var. Yoğurtlara doğru gideyim. Bir de yoğurtları göstereyim. Buzluk bölümü bu. Pizzalar, her şey bakın var. Yani ne diyeyim o medyacılara, ne diyeyim? Çek çek bitmez. Alın bunları gösterin kendine. Haberleri görünce altına o yorumların, o videoların altına benim videomu lütfen kopyalayın ve paste'ine yapıştırın arkadaşlar. Görsünler o medyacılar, utansınlar, şu paylaşırlar. Sanki buradadırlar da o haberleri yazarlar. Uzaktan yazarlar Amerika'da kriz var, batıyorlar vesaire. Yahu yürü git. Ne kadar arttı fiyatlar Allah'ını seversen. Öyle büyük artırma olsa Amerika'da kakar oturur. Bakın Greek yogurt beş yetmiş dokuz. Yani ben bunu daha ucuza aldığımı hatırlamıyorum arkadaşlar geçen sene. Girin videolarımı izleyin. Koskocaman yoğurt beş yetmiş dokuz.
Ya bunlar da bizim orada nedense çok pahalı olan şeyler.
Yine bizim
on altmış dokuza sizlere ceviz verecek arkadaşlar. Şu gördüğünüz kocaman paketi on altmış dokuz veyahut da badem var on iki doksan dokuz. üç pound şu gördüğünüz paket arkadaşlar. Badem. Nedense bizim orada bile üretilen şeyler bize daha pahalı. Buralarda daha ucuz. Ya al sağlıklı bir şekilde viskinin yanında veyahut da abur cubur yerine al ye. Mayonez beş yirmi dokuz kocaman. Hellmann's'ın mayonezi, real mayonez diyor. Bakın şu gördüğünüz beş nokta yirmi dokuz. Fiyatları karşılaştırın. Sizin oradaki fiyatları şu anda bilmiyorum ama bakın Heinz'ın üç ketçabı yedi nokta yetmiş dokuz şu şekilde büyük. Al makarnaya sık, hamburgere sık. Nereye sıkacaksan sık. Zeytinyağları. Kirkland'ın kendine özgü ikili yirmi yedi nokta doksan dokuz zeytinyağı arkadaşlar şu gördüğünüz. Litresi de orada yazıyor. yüzde on beş virgin veyahut da şu şekilde extra light virgin oil varmış. on beş elli dokuz arkadaşlar. Daha açık tonlarda zeytinyağı isterseniz veyahut da yine Costco'nun kendi markası organik isterseniz ki biz bundan alırız. on bir doksan dokuz. Kıbrıs'ta kendi ağaçlarımızdan çıkarttıklarımızı getirebildiğimize getirdik ama iki sene Kıbrıs'a gidemediğimiz için getiremedik ve organik aldık Costco'dan. Şu anda gayet iyi, sevdik yani. Nasıl arkadaşlar, videoyu beğeniyor musunuz?
İlerleyelim.
Beğenirseniz lütfen yorumlara bekliyorum. Bir beğeni atın, yorumcuk yapın. Abi beğendik, bu şekilde videolar gelmeye devam etsin. Birçok yer var Amerika'da. Birçok dükkan var. Gidip onları sizler için gezerim. Dolaşırız, gezeriz. Konu bu arkadaşlar. Yani gezmek, gezdiğim yerleri sizlere göstermek, alışveriş fiyatlarını göstermek, kıyafet fiyatlarını göstermek, gittiğim yerleri göstermek. Gerek doğa olsun, gerek alışveriş olsun. Kanalda her şey var. Olacak da hiç merak etmeyin. Belli bir süre ara vermiştik ama son sürat artık her hafta yeni videolar gelecek. Söz verdiğim gibi inşallah kelle avcılar da bu sezon başlayacak. Çünkü soranlar var. Konuşuldu. Ee, bu sezon inşallah yeni videolar kelle avcılarla gelecek. Bu koronavirüsü, ondan sonra Black Lives Matter olayı vardı. Zaten Instagram'dan yazanlara söylemiştim. Çekim yapamadıydık. Ee, sorunlardan dolayı. Ama o sorunlar artık yavaş yavaş giderildi ve çekimlere başlayacağız inşallah. Şimdi gelelim bakalım tunalara alırım.
Ben bunu
Tuna on üç altmış dokuz arkadaşlar. Zeytinyağındadır. Altılı. Proteini çok yüksektir. Çok iyidir. Veyahut da şu şekilde tuna var. on altı altmış dokuz Solid White Albacore'muş. sekizli. Kahvaltılık gevrek bölümü arkadaşlar. Bu da dolu dolu. Gördüğünüz gibi her şey var. İkili paket cornflakes. Bizim Kıbrıs'ta ne paralar veririk ya buna. beş altmış dokuz arkadaşlar.
iki nokta altmış sekiz L B ikili. Şu şekilde cornflakes. Sabah yiyenleriniz vardır. Siz de fiyatlara söyleyin arkadaşlar. Abi Türkiye'de Kıbrıs'ta bu fiyatlar var. Veyahut da hatırlarım annem isterdi gidip Tavrum tarafından alırdı daha uygundur diye. sekiz kırk dokuz bu Special K diyet yapanlar falan bundan yermiş da. O yüzden hatırlarım Tavrum tarafına giderdik. Alırdık böyle de gelirdik. Çok pahalı olduğu için bizim tarafta maalesef. Bilmiyorum halen daha öyle mi ama öyleyse lütfen yazın. Kellogg's'un Frosted Flakes'i var. altı altmış doksan dokuz sorry. İkili paket hep arkadaşlar bunlar. İkili ikili geliyor. Böyle var. Bu da altı doksan dokuz yine. üç tane var içinde. Farklı. Cocoa Puffs'a bayılırım ben daha. Severim. Cookie Crisp var ve bu var. Üçlü paket. Severseniz alırsınız. Ya. Cheerios var. beş doksan dokuz. Yine ikili paket. Veyahut da Honey Nut'lı Cheerios'umuz var. yedi yetmiş dokuz yine ikili paket arkadaşlar. Hadi bunları da çektim sizlere. Yavaştan ben bir sürü alışveriş yaptık yine. Hem video çektik hem alışveriş yaptık. Artık yavaştan gidelim. Check-out'umuzu yapalım. Bu kadar şey aldık gördüğünüz gibi. Arabayı doldurduk. Tavuklar, etler aldım. Aldığım şeyleri paylaşmaya çalıştım. Balıklar aldım. Ki aldığım şeyleri dediğim gibi paylaştım, çektim de arkadaşlar. Pişmiş tavuk da aldım, yumurta da aldım, su da aldım, deterjan da aldım, domates de aldım. Kocaman fiş verdi bana. beş yüz yirmi dokuz birim. beş yüz yirmi dokuz dolar verdim arkadaşlar. Ama beş yüz yirmi beş nokta on sekiz dolar verdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu şekilde bir para verdik. Şu şekilde bir fiş verdiler bize. Şimdi kontrol edecek fişimizi, aldıklarımızı ve arabaya doğru gidecek.
Evet be güzel arkadaşlar, bir videonun sonuna da geldik. Her şeyi detaylı bir şekilde çekmeye çalıştım sizlere. Yine gelirim, hiç merak etmeyin. Siz yeter ki isteyin. Abi şunu da çeker misin? Ay bunu atladım, bunu çok merak ettik, bunu da çeker misin derseniz gelirim, çekerim. Neden olmasın? Yeter ki siz isteyin, talep olsun. Sayfama abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Tavsiye ederseniz beni, önemli şey. Tavsiye edin beni arkadaşlarınıza. Amerika'daki dostunuz olarak beni bilin. Instagram'dan Hakan Tuluhan'dan da beni takip ederseniz oradan sorular geliyor. Gerek vizeler hakkında, gerek Amerika'da yaşam hakkında cevap vermeye çalışırım arkadaşlar. Ama veremezsem de kusura bakmayın ama herkese elbette en kısa sürede cevap vermeye çalışıyorum. Dediğim gibi beğenin, yorum yapın ve paylaşın Amerika'daki dostunuz Hakan Tuluhan'ın YouTube kanalını. Haydi bakalım. Seviliyorsunuz. Bugün de bu kadar diyelim. Hakan Tuluhan out.